Merhaba, tarihin akışını değiştirecek bir plan düşünün ve bu planın tek bir insani zaaf yüzünden nasıl darmadağın olduğunu. Bugün Kemal Tahir'in Kurt Kanunu romanı üzerinden bir suikast komplosunun adım adım çöküşünü mercek altına alıyoruz. Her şey bu sözle başlıyor aslında. Anlamı çok net. Ya her şey bizim olacak ya da hepimiz yok olacağız. Yani ortası yok. Komplocuların çıktığı bu yolun ne kadar tehlikeli ve geri dönülmez olduğunu daha iyi anlatan bir cümle olamazdı herhalde. Gözümüzü İstanbul rıhtımında açıyoruz. Hava gergin. Komplonun kilit isimlerinden Abdülkerim Bey, Gülcemal vapurunun kalkışını izliyor. Yüzünde hem bir umut hem de derin bir endişe var.
Peki bu gemidekiler kim ve neden bu kadar önemliler? İşte planın aktörleri, Abdülkerim Bey gibi beyin takımı ve Ziya Hurşit gibi gözünü budaktan sakınmayan tetikçiler. Hepsi bir zamanların devleri, şimdi ise sistemin dışına itilmiş eski İttihatçılar. Hedefleri ise tek ve çok net. İzmir'e gidip Cumhuriyet'in lideri Sarı Paşa'yı ortadan kaldırmak.
Gemi limandan ayrıldığı an. İşte o an her şey kesinleşiyor. Abdülkerim için artık geri dönüş yok. Kendi deyimiyle ok yaydan çıkmış, köprüler atılmış, gemiler yakılmıştır. Plan harekete geçti. Ama işte işin ilginç tarafı tam da burada başlıyor. Tarihi değiştirecek bu görev daha ilk saniyelerinde planın mimarlarından biri tarafından tamamen insani bir sebepten ötürü sabote ediliyor.
Şimdi size soruyorum. Böylesine ince ince dokunmuş, her detayı düşünülmüş bir suikast planını ne bozabilir? Bir polis baskını mı? Bir muhbir mi? Hayır. Cevap çok daha basit ve çok daha insani.
İşte komplodaki o ilk çatlak. Abdülkerim'in gözü gemiden inen bir kadına takılıyor. Suikastçılarından birinin sevgilisi, Ballı Naciye'ye. Ve o saniyede memleketin kaderini etkileyecek olan o büyük plan bir anlık arzuya, bir saplantıya kurban gidiyor.
Düşünebiliyor musunuz? Koskoca bir komployu yönetmesi gereken adam, her şeyi ama her şeyi bir kenara atıp bir kadının peşine düşüyor. İşte bu felakete giden yoldaki ilk adımdı. O an domino taşları devrilmeye başlıyor. Hadi zamanda biraz ileri saralım. Üç gün sonraya gidelim. Bakalım o küçük, masum gibi görünen saplantı nasıl olmuş da dev bir çığa dönüşmüş.
Üç gün, dört gece sonra. Naciye'nin evinin kapısı çalınıyor. Gelen, panik içindeki bir diğer komplocu, Baytar Rasim. Abdülkerim'i orada buluyor ve getirdiği haberler tam bir felaket silsilesi.
İlk bomba baş tetikçi Ziya Hurşit gidip hedefin yani Sarı Paşa'nın en yakınındaki birinden tam üç bin lira gibi dev bir para almış. Neden? Yani aklınız alıyor mu? Öldürmeye yemin ettiğin adamın çevresinden para alıyorsun. Bu resmen gelin beni yakalayın demek.
İkinci ve belki de daha affedilmez hata, gizliliğin her şey olduğu bir operasyonda birisi oturup mektup yazmış. Üstelik işin en kötüsü ne biliyor musunuz? Mektubun altına Baytar Rasim'e de baskı yapıp iki tane imza attırmışlar. Artık ortada fiziki inkar edilemez bir delil var. Üçüncü haber ise soğuk duş etkisi yaratıyor. Meğer polis eski İttihatçılardan muhaliflere listedeki herkesi zaten izliyormuş. Onlar gizli çalıştıklarını sanırlarken aslında her an enselerindeymişler. Çember çoktan daralmış. Ve son çivi, Ziya Hurşit'in İzmir'de buluşacağı o kilit adamlar var ya, hah, işte o adamlar çoktan yakayı ele vermiş, polis peşlerinde İstanbul'a dönmüşler bile. Yani oyun daha başlamadan bitmiş. Artık her şeyin bittiğini anlayan Baytar Rasim, korkudan titreyen Abdülkerim'e son bir görev veriyor, git ve bu işe adı bulaştırılan ama ruhu bile duymayan liderlerini uyar. Küçük Efendi diye tanınan liderleri Kara Kemal'in ise olan bitenden haberi bile yok. Ama en fena olan ne biliyor musunuz? Diğerleri, tetikçileri bu işe ikna etmek için onun adını bir güvence gibi kullanmışlar. Onu adeta bir kalkan yapmışlar. Abdülkerim Kara Kemal'i kaçmaya ikna etmek için kırk takla atıyor. Hadi köye gidelim, adaya çıkalım. Ama Kara Kemal tecrübeli bir kurt. Bu panikte bir iş olduğunu anlıyor ve sıkıştırıyor. Anlat, ne oldu? Ve sonunda Abdülkerim patlıyor. O acı gerçeği döküyor ortaya. Yarın Ziya Hurşit Sarı Paşa'yı vuracak İzmir'de. Kemal abi, her şey bitmiştir. İşte bu korkunç itiraftan sonra Kara Kemal'in tepkisi çok önemli. Panik yok, kargaşa yok, sadece yılların birikimiyle gelen buz gibi bir mantık ve soğukkanlılık var. İlk tepkisi çok net. Kaçamam. Çünkü biliyor ki polis zaten peşlerindeyken kaçmak evet bu işi ben yaptım demekle aynı şey. Bu bir intihar olurdu. Ama adının kullanıldığını, bu işe bilmeden de olsa dahil edildiğini öğrenince işler değişiyor. Artık masum kalamayacağını anlıyor ve sakince bir stratejist gibi kendi kayıplara karışma planını yapıyor. İşte o an daha tek kurşun atılmadan komplo resmen ölüyor. Peki buradan ne anlıyoruz? Bu devasa komplo dışarıdan bir müdahaleyle değil, bizzat kurucularının insani zaaflarıyla çöktü. Kontrolsüz bir arzu, kör bir ego ve affedilmez bir acemilik. Kurt Kanunu'nun bize anlattığı belki de en önemli şey bu. En büyük, en sarsılmaz görünen planlar bile insanın kusurlu doğası karşısında bir hiç olabilir.